Kendiyle ilgilenen, kendine iyi bakan birçok insan ekmeğini oldukça büyük bir özenle seçiyor günümüzde. Ekşi maya son dönemde çok tercih ediliyor. Pandemide herkes kendi ekmeğini yapmaya başlamıştı hatırlarsınız. Sonra yine hazırcılığa döndük. Ekmek yapmak ruhu dinlendiriyor bence. Evin içini saran taze ekmek kokusu gerçekten çok kıymetli. Çölyak ya da otoimmün hastaları için sağlıklı unlarla yapılmış glutensiz bir ekmeğe erişmek maalesef çok zor. Özel fırınlar dışında dışarıda satılan glutensiz ekmeklerin içinde kullanılan unlar hiç sağlıklı değil. Bu sebeple ben size mayasız, süt ürünü ve şeker içermeyen, herkesin tüketebileceği çok sağlıklı bir ekmek tarifi vermek istiyorum. O kadar pratik ve o kadar lezzetli ki artık herkes beyaz un kullanmadan mayasız ekmekler yapabilecek. Önce fırını yüz doksan dereceye fansız alt üst pişirme olacak şekilde ayarlıyoruz. Baton bir kek kalıbını çok hafif bir şekilde zeytinyağıyla yağlıyoruz. Malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. dört yüz gram sorgum unu Talya Foods'tan alabilirsiniz. Sorgum unu kullanmak istemezseniz dört yüz yirmi gram çiğ karabuğday unu da olur. Ben bu tarifte çiğ karabuğday unu kullandım. altı yüz gram içme suyu, beş gram karbonat, iki yemek kaşığı elma sirkesi, altmış mililitre zeytinyağı, kırk gram karnıyarık otu tozu, bu da Talya Foods, biraz tuz. Çölyak hastaları karnıyarık otu tozuna aşinadır ama hiç duymamış olanlara şunu söyleyeyim. Bizim ekmeğimize hacim kazandıracak yegane malzememiz oluyor kendisi. Su, zeytinyağı, karbonat ve elma sirkesini geniş bir kaba alıp karıştırıyoruz. Üzerine unu, tuzu ve karnıyarık otu tozunu ilave ediyoruz. Çok cıvık bir hamur olacak gördüğünüz gibi. Yoğurmaya devam edin. Kıvam alacak birkaç dakika içerisinde.
Baton kalıba karışımı nazikçe aktarıp elimizde şekil veriyoruz. Önce yüz doksan derecede fansız kırk dakika pişireceğiz. Sonra yüz seksen derecede fanlı bir kırk dakika daha pişireceğiz. Süre sonunda kalıbımızdan ekmeği çıkarmadan biraz bekliyoruz soğuması için. İşte görüp görebileceğiniz en lezzetli ve sağlıklı ekmekle karşınızdayım. Damaklarınızı şenlendirecek bu tarifi denemenizi çok arzu ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.